Merhaba arkadaşlar, Ankara Hamam arkasındayız. Bakın tam karşımızda çok yeni açılmış olan bir müze var. Ankara Hacı Bayram-ı Veli Müzesi arkadaşlar. Altındağ Belediyesi ve Kültür Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla açılmış olan bu müzeye birazdan gireceğiz. Bu müze ücretsiz olarak gezilebiliyor. Hadi şimdi içeriye geçelim. Müzenin bu bölümünde arkadaşlar ahilik, biliyorsunuz Ankara'da çok önemli. Ahilikle ilgili bakınız burada Ahi Evran Nasuruddin'in vakfiyesi var arkadaşlar. Burada murakka hırkası var. Hacı Bayram Veli koleksiyonundan Kültür Turizm Bakanlığı'nın depolarından çıkartılarak buraya restorasyon sonucunda konulmuş. Bölümde dervişlerin kuru yiyecek koymak yahut para toplamak için kullandığı kap var arkadaşlar. Mutekka çubuğu dervişin çilehanede murakabe ve zikirle meşgul olduğu esnada çenesini dayamak ve uyumak, uyumamak için kullandığı arkadaşlar bir çubuk. Hacı Bayram-ı Veli koleksiyonundan bir hırka, derviş hırkası, mintan biçiminde kesilmiş yün hırka arkadaşlar. Bayramiye tarikatının gördüğünüz gibi dervişlerde kullanılan terkizleri, Bayrami gülü bulunan taç, Bayrami gülü üzerinde arkadaşlar.